Merhaba arkadaşlar. Bugün yine American Truck Simulator oynuyoruz. Bu sefer çok güzel bir araç modumuzda, bayağı da araç modunda oynamıyordum. Bu sefer abi Audi RS 7 modumuzda. Hatta hemen ben size şöyle sır kamerasından bir göstereceğim abi. Araç gerçekten cayır cayır yanıyor abi. Çok fena bak, şöyle rengini böyle mavi yaptım ama bu araca en yakışan renk de bence mavi oldu abi. Baksanıza abi şuna, bak şu jantlar olsun. Şey olsun, hatta aracın arkadaşı şöyle görmüşsünüz bir RS 7 arası iki tane egzozu. Bu arada araç polis arabası vesaire de olabiliyor. İlerleyen zamanda biz bunu polis olarak da kullanabiliyoruz. Şöyle. Zaten çok şekil var ve çok hızlı. Araç uçuyor bildiğin. Şöyle görmüşsünüz, ben rota çizmeyi unutmuşum. Yine hemen şöyle bir rota çizeyim. Bize abi şurası bakın. Şuradan şurası tam <laughs> düzlük yolu. Hatta şurası daha düzlük. Ben hatta şuradan şuraya kadar bir rota çizeyim abi. 246 millik ama düzlük bir rota. Bakın hatta şöyle düzlük rotamızda görmüşsünüz bir. Çok fazla yollar yok. Hemen yolumuza çıkalım. Aracın içi bu şekilde. Koltuklar vesaire çok hoşuma gitmedi ama aracın içi gösterge vesaire çok iyi geçti. Hemen şöyle biz çıkalım bir dakika abi. Şu koltuk ayarlamasını yapmıştım. Biz abi nereden çıkıyoruz? Evet, hemen zaten arkadaymış. Aracı da çalıştık abi. Gerçekten ses çok iyi. Araç da gayet iyi dönüyor. Bak daha çıkar çıkmaz çarptım ama da şöyle. Bir dakika lan, vites niye geride kaldı? Dur. Uy abi ağaç yerinde durmayacak gibi duruyor ha, öyle değil. Ha bunda en azından şeyler gözüküyor abi, bak şu sinyaller gözüküyor aracın içinde. Diğer bütün araçlarda Lamborghini, Ferrari hiçbirinde şu sinyal gözüküyor gözükmüyordu. Bunu gözüküyor, bak bu çok iyi. Oo bir de şu, bir dakika abi. Ağaç abi hızlı gidin abi, hızlı gidin, bak hafif hızlı böyle düzlük yola çizdim. Hafif böyle ilk başta virajlı şehir içine çıkana kadar, ondan sonra bayağı düzlük güzel yollar var. Orada güzel güzel zaten ya yağdıracağım gideceğim. Bu evet, tam da trenler varmış. Tam da şansımız abi, neyse hemen. Abi sese bak, tren sesi çok iyi. Gözü bir tren geçiyor şöyle. Abi araç gerçekten çok güzel yakışıyor. Yani bu araca mavi renk çok iyi yakıştı. Şöyle önden arkadan baksanız abi. Bazıcık böyle basık yaptım. Aslında bazı yüksek de ben hafif şunu hep, evet evet.
Dışarıdan ses daha iyi belirli bu arada ama tabi bize şu an ses mes gelmiyor. Bu sefer abi takla atmayacağım araçta. Yine böyle lüks araç kullanıyoruz. Abi Audi çok iyi yani. Audi severim bu arada. BMW olur, Mercedes, Audi bu tarz araçlar benim hoşuma gidiyor. Bir de abi kullanması zevkli yani. Şey gibi değil bu. Herhangi bir dönüş yok mesela, sadece buradan dönecek mesela bak. Burada yolla bayağı vereceğim. Ondan sonra otoban çıkıyoruz, hepsi hep düzlük yani. Buradan sonra basacağım abi. Buradan sonra tam gaz gideceğim. Oo, araç çok iyi gerçekten. Bayağı çok çabuk hızlanıyor. Bak buradaki dönüşü bile kaçırdım o derece. Oh, çok iyi gidiyorum abi. Şimdi bakın burada bak düzlük var. Bak ne yapacağım görün abi. Ha, şu an bakın kökledim. Sonuna kadar gidiyorum. Of of of. Gerçi çok da hızlı hızlanmıyor lan. Normal ha. 118, 120 uçuyor şu an abi araçta. Gerçi biz Mercedes'te 200'ü görmüştük de bunda. Eyvah eyvah, takla atmayak abi dur. Şu an abi çok şey oldum ya. Oo. Ama çok fazla seviye hızlanmıyor ha. Çok seviye bir araç değil. Ama aracın kontrolü gayet iyi ha. Bak şu an 125 ile virajı rahat bir şekilde dönebiliyorum. Herhangi bir takla falan atmadım. Şu an bakın sonuna kadar basıyorum. Burada yavaşlamak zorundayım çünkü önümde araç vardı. Şimdi bastım abi. Birazcık viraj geldi ondan. Yani çok fazla hızlı giden bir araç değil. Yani hızlı gidiyor da çok böyle birden fırlayıp gitmeyen, tam benim istediğim gibi abi. Ne çok aşırı hızlı ne de çok yavaş, öyle değil abi. Gayet iyi. Gayet iyi aracın kontrolü. Ben sevdim bakın. En sonki Mercedes şey de güzeldi. Moduna da kontrol edildi. Bunda da iyi. Evet, burada galiba, pardon dayı, pardon vallahi pardon abi. Ben valla buradaki dönüşü kaçtım birden, yandaki adamı görmedim, direkt ona çarptım. Daha üstü 190 milim kilometremiz var ya. Abi. Abi bassana oğlum ya. Orada ne bekliyorsun abi? Önün boş, dön işte ya. Abi delirtme oğlum, ben delirtme. Vallahi abi ben buna çok sinir oluyorum şu an ha. Bu arada videoda olduğumu da unutuyorum bazen. Kusura bakma böyle.
Ama tabii bizde öyle <laughs> küfür de vesaire yok abi. Bizim videolarda küfür de hakaret falan yok. Ama aslında böyle sinirlence bu iş yapmam ondan. İnşallah sesim çok fazla patlamıyordur. Mikrofon çok yakında çünkü. Ben hatta abi şöyle yapacağım, neyse. Şu mikrofon ben azıcık şöyle çekeyim abi, ne olur olmaz. Demin birazcık fazla bağırdım, siz inşallah patlamamıştır orada. Zaten ben ona montajda düzeltirim eğer ses patlaması varsa. Özellikle böyle <laughs> Ç'ler çok patlıyor. Ç Ç diyorum, onlar patlıyor bazen. Yine yollar düzlük. 130'a kadar çıktık şu an, çok iyi. Abi aracın kontrolü gerçekten çünkü ya bakın 120 130 bir viraj dönüyorum. Hiçbir şekilde araç ta takla atmıyor ve devirmiyor. Yani daha önce kullandığımız Lamborghini ve Ferrari moduna bakarsanız onlara göre çok iyi abi kontrolü. Bakın gerçekten çok iyi kontrolü. Mod yapımcısı kim bilmiyorum ama yapan iyi yapmış abi. Gerçekten modun yani aracın kontrolü gayet iyi. En azından en ufak bir şeyde yan yatmıyor. Çok fazla birden hızına gitmiyor. Yani gayet normal abi. Çok iyi ayarlamışlar bunu gerçekten. Çok sevdim ben bu modu. En az birkaç gün ben bunu oynarım. Tabi her videoda farklı araç kullanacağım ama yani video dışında ben bu aracı oynarım yani, güzel yani. 134 kilometre zaten aracımız hızlı olursa hemen zaten gideriz yani. Şey gibi değil bu. Abi. İyi ki de yolları seçmişim ha. Yoksa böyle düzlük seçmesem ya bu arada gidemeyecekti. Yani zaten yollarımız düzlük de. Rahat böyle yani basabiliyoruz. 120 mil abi, bir şey kalmadı ya. Geldik sayılır. Yolun yarısını zaten gittik. Kaç kilometre? 250 mil ne, tamam. Yarısından çoğunu zaten gitmiş, sıkıntı yok. Kornası da gayet iyi bu arada. Kornası da güzel. Ba hatta şöyle bakalım. İyi. Korna sesi gayet iyi. Makasa falan kalkmayacağım. Ben direkt şuradan sollayıp geçerim abi. Hiç uğraşamam. Açın yolu, açın yolu abi, dur. Şu havadan acaba sollayabilir miyim? He, geçtim abi, geçtim. Abi bu araçta makasa bile kalktım abi. Makas bile yaptım. Ya, makas atmadık demez. Bu nasıl makas da atarız. Madem hız yapıyoruz. Azıcık da deli konnak elimizde Audi var ya.
Şöyle geç abi, sinem yok. Biz şu an direkt makasa daldık. Bir sağ bir sol hepsini geçiyoruz abi, hop. Şuradan da bir makas atar mıyım? Yok. Buradan abi yiyemedi. Şuradan geçeceğim. Bir de şuradan geçeyim. Tamam abi, çok iyi. Trafik olmasa ben daha çok basardım da burada. Trafik olduğu için hep aralardan böyle makas atmak zorunda kalıyorum. Uy, iyi geçtim ha. Şuradan arasından sollayayım, ondan şuradan geçiyorum. Anında takla attık ha. Aa bak. Ama bakın bu <laughs> benim hatam. O hasar özellikleri bu bakın hep benim hatam. Yani yoksa bakın aracın kontrolü gayet iyi bu arada. Aracın kontrolü gayet iyiydi. Şöyle dörtlerimize yakalım. Aracın kontrolü gayet iyiydi. Ben orada e, arabayı sollamak için şu toprak yola girdim. Orada araç devrildi. Yoksa şey ki bu sefer abi suç bakın bende abi. Suç bende. Videoyu burada bitireceğim yani. Kusura bakmayın ama bitireceğim burada. Evet arkadaşlar, bugünlük Audi RS7 kullandık. Birazcık çok bağırmış olabilirim ama abi kaptırdım kendimi, gerçekten çok iyi araçta. Kontrolü iyiydi ama ben demin orada toprak öyle girmesem ama çoksa devirmeyecek. Bakın gördünüz demin 120-130'da geri virajı bir şekilde araç devirmedi, takla atmadı ama en sonki yaptığımız sollamıyoruz, araç havada uçtu bildiğin yani, takla attı. Video da burada biter. Çok güzel araçta, çok keyif aldım diyebilirim. Umarım videodan keyif almışsındır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.